Merhabalar, Hürsu Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere içli kurabiye yapacağım. Sırasıyla unum 500 gram, vanilya şekerimi, 1 çay kaşığı kabartma tozumu, yumurtamı, yarım limon kabuğu rendemi, yarım bardaktan birazcık fazla pudra şekerimi ve 200 mililitre sütümü ekliyorum. 200 gram margarinimi de ekledikten sonra işleme başlıyorum. Hepsini güzelce çırpıyoruz. Kulak memesi kıvamında bir hamur oluyor. Eğer biraz sıvı olduğunu düşünüyorsanız bir miktar daha un katabilirsiniz içine ama şöyle bir hamur elde ettim ben. Ama sütün yağına bağlı, yumurtanızın büyüklüğüne bağlı, ona göre de un ilave edebilirsiniz tekrardan. Bunu bir saat buzdolabında bekletiyorum. Hamurumu buzdolabında bekletirken içine öğütülmüş badem unu ve elmayı rendeledim. Onunla beraber pişiriyorum. Sulanmadan kapatıyorum. Ve içine bir tatlı kaşığı ya da isteğe göre bir çorba kaşığı şeker ilave ediyorum. Karıştırdıktan sonra bir tabağa alarak soğumaya bırakıyorum. Hazırlamış olduğum hamuru yarım santim kalınlığında açıyorum. Şekil verebileceğimiz bir kap alıp yuvarlaklar elde ediyoruz. Elde ettiğim şekillerin içine hazırlamış olduğum karışımdan koyuyorum. İçlerini koyduktan sonra poğaça gibi üstlerini kapatıyoruz ama bastırmıyoruz. Hazırladığımız hamurların üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Önceden ısıttığım 180 derece fırında 15 dakika kadar pişiriyorum. Kurabiyelerimiz hazır. Afiyet olsun.